Karakter mi, zeka mı? O kadar çok karaktersiz insan var ki karşımıza geçip mevkiyle, gücüyle, parasıyla ya da yaşadığı hayatla böbürlene böbürlene konuşuyor ama ortada karakter yok. Birin yanındaki sıfırlar gibi o biri kaldır, ortada bir şey yok. Yani ortada karakter yok. Karaktersizsin. Ağız dolusu söyleyebiliriz mesela ona. Yok bunu diyemiyorsak bakışlarımızla, sözlerimizle, davranışlarımızla ama en güzeli hiç onlu olmayarak belli edebiliriz. Bir mecliste toplanırız. Bir havalarda şunu yaptım, bunu yaptım, ben şuyum diye. Ya şu ben şuyum. Biri bir şeyse bunu söyler mi? Çünkü karakter yok. Elbette söyler. Eğer karşısındaki insana insan gibi davranmıyorsa, benim canımı acıtıyorsa, beni bir küçük görüyorsa, ben şuyum diye böbürleniyorsa olmamışsın arkadaş sen denir ona. Karaktersizsin. Yani karakterin yoksa sen bir hiçsin. Peki böyle insanlar var mı hayatımızda? Varsa niye varlar mesela? Çünkü insan olmanın belki de ön koşulu bir duruş sahibi olmaktır bu hayatta. Nasıl duruyor? Böbürlenerek. Yok, o duruş değil. O içteki eğikliğinin dışarı yansıması. Ancak böyle durduğu zaman karşı taraftan kabul göreceğine inananlardır onlar. Çünkü mütevazılık dünyanın en güzel şeyidir. Elbette karakter. Karakter zekadan üstündür diyor Emerson. Kim ki hava atıyorsa başka birine, işte o ben karaktersizim demenin başka şeklidir. O yüzden Emerson'a katılıyorum. Karakter zekadan ya da sahip olduğun her şeyden çok daha önce gelir. Etrafımızdaki karaktersizlerle umarım ya vedalaşmışızdır ya da artık vedalaşırız. Anlaştık mı?